Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine akşam oldu. Yine akşam oldu. Bakın güneş oradan gidiyor. Tanrısını hadi. Allah kahretsin hemen. Of arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Şimdi. Bu tavuk kuklumuyordu. Bu da yavaş yavaş gene kuklamaya başladı. Daha yozulmadı. Şimdi bakın bu tavuğumuz. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Altında yumurtası var. Bu tavuğumuz. Bu tavuğumuz gurk. Bu tavuk yumurtluyordu günlük. Bu tavuk yumurtluyordu. Bu yavaş yavaş gurku gelmiş. Artık 2 günde bir yumurtluyor. Böyle yumurtlamadı. Bu alttaki dünkü yumurta. Ben de almadım. Zaten elimi diptikliyor. Hem de fena diptikliyor. Bu tavuk zaten normal köy tavuğuydu. Bunlar dövüş tavuğu. Bu tavuk dövüş tavuğu. Beni veren abiden öğrendim. Bu horoz aynı. Bu da dövüş horozu. Sadece şu gri renkli olan normal köy tavuğu. Paçalı paçalı. Paçasını paçasını yerim ben bunu. Paçalı paçalı. Paçalı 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 paçalı. Paçalı paçalı. Gidiyor paçalı paçalı. Evet. Şimdi bunun altına başka yumurta koyacağım mı? Arkadaşlar onu söyleyeyim. Bunun altına başka yumurta koymayacağım. Elimi fazla yaklaştırmayayım. Vallahi diptik gelir. Bunun altına başka yumurta koymayacağım. Kendi doğurduğu yumurtaları çıkarmasını istiyorum. Başka köy tavuğu yumurtası karıştırmayacağım asla. Çünkü bu tavuk dövüş tavuğu olduğundan bunun yavruları da dövüş horozu, dövüş horozu, dövüş tavuğu altından gelebilir. Yani tavuğu ayırır, horozunu satarım. Öyle düşünüyorum. Bakalım. 21 gün sonra, 25 gün sonra anlayacağız. Şu an 2 günde bir yumurtluyor. Yumurtayı tamamen kestiğinde artık yumurtaları sayacağım. Bir tane yumurta, bir tane çıkarırsa da ne ala. Sıkıntı yok bizim için. Ben zaten çok yumurta derdin değilim. 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4, 5. Yani 5'ten fazla olmasın çünkü hava sıcak. Sıcağından yavrular mahvolur. O yüzden 4, yani 1 ile 5 arası yumurta makul bana. Ben çok fazla tavuk üretmek istemiyorum. Bu o zaman iyi yaşlanır. Bunu telefona atar, bir güzel parayı satarım. Alttan geleni ayırırım ya da ayırmam. Bu kalır böyle gider. O tavuğun yumurtasını ayırırım. O tavuğun altından gelen dövüş horozu, dövüş civcivi yani. Civciv büyüdüğünde horoz olursa onu ayırırım. Ayırmam da şey biraz zaman geçer. Büyür iyice horoz olur, ötmeye başlar. Onu satarım dayı parayı.
Tavuklar kalıcı yalnız. Tavukları asla ellemeyeceğim. Tavuklar hep duracak. Bunları asla satmayacağım. Bunların altından gelen civcivleri, onları satacağım. Bu tavuk yumurtlamaya başlamayacak. Şu paçalı şey galiba. Çünkü yozul dedim. Yozulduydu yalnız yumurtaya geçmedi. Buraya ilk geldiği günden horoz tekrar açtı onu. Kurktu, yozuttu. Sonra tekrar şey oldu. Herhalde tekrar gurku gelecek. Hafif kokmaya başlamış. Koyunlara yegisini vereceğiz. Şöyle ters bu. Bu koyunların altındaki kuru ters. Bunu böyle çuvallıyoruz biz. Bu şekilde. Bunları kışın kuzuların altını saçıyoruz. Yaş oldukça saçıyoruz. Yaş oldukça saçıyoruz. Sonra havalar ısındığında bir gün size bahsettiğim gibi orayı arıttım dedim ya dibe. Dibe arıttık dedim ya. O şekilde arıtıyoruz kalıp kalıp. İşte böyle her sene 40-50 çuval böyle şey diyoruz. Bunlar ilgisi verecek. Daha samanları katmadık. Ama katacağız. Şimdi. <coughs> Evet, şimdi size biraz kuzuları göstereyim. Ondan sonra tavuklara yem vereceğim. Tavuğu hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an hava zaten sıcak. Burası hem kuytu. Bakın. Üstü saya. Şimdi kümesi götürsem kümes birkaç gün sonra havalar çok ısınacak. Olduğu yer içi dahi yanacak. Çok dar bir alan olduğundan tavuk yanacak. Yumurta da jırk olma ihtimali var. O yüzden hiç ellemeyeceğim. Zaten direkt elini böyle şey ettiğinde de videoda gördüğünüz hep arka tarafına kaldırıyorum kuyruğundan. Çünkü ön taraftan yaklaşma ihtimali kesinlikle yok. Ayaktan tutsam gene gagalar beni. O yüzden zaten yumurtayı çok kıskanıyor. Önce kuzuları geçelim. Bunlara biraz yem verelim. Yatmadan önce yemini yesin bunlar. Biraz da bu tavuğun önünü vereceğim. Evet, kuzularımızın son durum bu. Kuzuları kırptık, temizledik. Belki bir önceki videolarda söylemişimdir. Tekrar söyleyeyim. Belki söylememişimdir. Bunların önünde bir şey kalmamış. Sular dolu zaten. Dolu mu? Aynen dolu. Su daha birkaç gün daha idare eder onları. Sonra değiştireceğiz suyu. Biraz kirlenmeye başlamış. Şu palet yemden veriyoruz biz. Bizde özel tavuk yemi yok çünkü. Palet yemi versin, bir şey olmaz. Şimdi nasıl bir şey bu? İyi, tamam. Bu yeter onlara. Dur bakayım. Bir daha. Heh, bunca az yeter bana. Aynen bu kadar yeter. Bağırmayın. Önce bir şeyde alımınızı alıverim. Geri verirsiniz. Bir dakika arkadaşlar. Şşş, elimdeyim maya gari yemi geliyordu. Şşş, yürü. Bir dakika. Tavukları yemini vereyim.
Tamam, dibinde kalan kalsın. Hadi yürüyün bakayım. Şşş. Hadi. Şunu da kurt tavuğumuz vereyim. Acıktıkça yer. Zaten susadığında o gider. Şeyde. Suyunu içer. Şşt, sizin daha ilgi zamanınız değil. Git oğlum. Be, yanlış yere attık Allah. Şimdi bakırı yanlış yere attım. Of. Görüyor musunuz ya? Allah'tan kazan çok derin değil. Şurayı yükseğe atalım. Hava da güzel vallahi böyle. Bakın hava bulutlanmaya başladı. Şöyle güneş gitti vallahi, hava serinledi biraz. Arkadaşlar şu günlerde havalar çok güzel ama ayın artık 5'inden sonra hakikaten havalar ciddi anlamda ısınacak. Bak, ciddi ciddi anlamda ısınacak yani, bayağı şey olacak, ısınacak. Şşt, Cesur, ne yapıyorsun ya ha? Dün evde gün köpeğe lokmalık oluyordun yalnız ha. Dün evde gün köpeğe lokmalık oluyordun yani. Bunda da aynı şekilde bakın ters var. <coughs> Evet, önce samanları katacağız. Zaten bir iki tane katacak, onları vereyim ben. Videoyu devam edeceğiz arkadaşlar. Ben videoyu burada keseyim. Evet, video devam ediyoruz arkadaşlar. Koyunları yegisi, samanı yemi, yoncası tamam. Dün içeriye ve yonca verdiydik. Bugün vermeyeceğiz. İçeride sadece artık sadece saman yem. Çünkü dışarıda koyun saldığımız için dışarıda saman yem yoncanın biraz daha fazla olması lazım. İçeri sadece saman yem de yeter. Tavuk gayet işe geçmiş. Yatıyor. Bunların ağzını bağlayacağız. Ağzını bağlayacağız. Onu da burada var bir de. Bizim leylek geldi, son durum. Bakalım. Anne baba yavruyu besliyor. Bütün aile yuvada. Bir dakika. Heh. Bakın. Yavruları görüyorsunuz mu? İyice artık uçma denemelerine başlamış. Bak. Bak.
Yuvada temizlik veya yemek getirmişler herhalde. Bakın aşağı doğru attı bir şey yok. Ya da kuş mu geçiyor? Yok, aşağı bir şey attı o hoca oradan yuvanın olduğu yerden. Herhalde fazlalık var. <clears throat> Evet. 3 kişilik bir aile bu. Şu an hava serin gari, herhalde yuvayı temizliyorlar. Serçeler de etraflarında uçuşuyor. Buraya gidiyor, onun ağlardan bir şey düşüyor gari. Hadi. Bunlar her sene aynı delikte buraya gelip yuva yapıyorlar. Her sene aynı delikte. Ondan sonrasında onların yavruları devam ettirecek zaten. Arkadaşlar bakın. Dağlara bakın. Dağlara rüzgar türbinleri yapıldı. Onları gösterebilir miyim? Evet, gösterebilirim. Ha, daha bakın. Ta karşıda bakın kaç tane dönüyorlar herhalde. Yok, dönmüyorlar. Şu an herhalde oralarda rüzgar esmiyor. Normalde o rüzgar türbinleri dönmesi lazım. Herhalde şu an oralarda da rüzgar yok. Şu an çünkü hiç dönmüyorlar. Bakın rüzgar türbinlerine. Dağda bayağı var yani, öyle 3-5 değil yani. 7-8 kadar var galiba. 6 belki şu ağacın arkasında da vardır dağın uçlarında. Ben şunları gösterebiliyorum sadece. Oralarda var ve oralarda yok. Odak ha. Evet arkadaşlar, leylekleri bitirelim. Evet. Videoyu leylekleri bitirelim. Evet, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu video çarşambanın videosu. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun.